Ben Ahmet Çelikkollu. Bugün size malum Çorum ilinde hileli tasarıma maruz kalan binalarda ne tür işlemler yapılması gerekli, o konular hakkında bilgi vereceğim. Önce Çorum ilindeki olayı bir hatırlayalım. Ondan sonra da söz konusu tasarıma maruz kalan binalarda ne yapılabileceğine beraber bakacağız. Bu konuda zaten geçen günde bir ders yapmıştık. Spektrumu hatırlayalım. Spektrum şuydu. Spektrum şuydu. Binanın periyodu, ivme. Buna binaya gelen deprem kuvveti de diyebilirsiniz. Bu da spektrum eğrisiydi. Şurası da maksimum deprem kuvvetiydi. Atıyoruz on birim. Binanızın periyoduna göre, binanızın periyoduna göre binanız neredeyse Y eksenine göre e, ivme geliyor ve o ivmeden de kuvvet oluşup binanızı e, tasarlıyordunuz. Bina buradaysa on birim kuvvet geliyor. Bina buradaysa atıyorum sekiz birim kuvvet ivme geliyor. Dolayısıyla buna bağlı kuvvet. İşte buradaysa işte beş birim e, kuvvet geliyor. Şu sizi ilgili deprem tehlike haritasına göre çizilmiş olan çizilmiş olan spektrum olması gereken ve binalarda buna göre deprem kuvveti oluşuyordu. Ancak Çorum'da ne yapılmıştı? Çorum'da e, daha az beton gitsin, e, daha az donatı, <clears throat> özür dilerim, daha az donatı kullanalım diye bu kuvvetlerin küçültülmesi isten, istenmişti. Yani bu dolayısıyla ivmenin küçültülmesi istenmişti. on sekiz gördüğünüz değerler işte yediye, altıya, beşe düşürülmesi istenmişti. Bunun için de ne gerekliydi? <clears throat> Binaya gelen deprem kuvvetinin azaltılması, ivmenin azaltılması, binada oluşan ivmenin azaltılması. Dolayısıyla binada da daha e, az donatı kullanılması, daha küçük kesitler kullanılması. Dikkat ediyorsanız her şey spektruma bağlıydı. Bunun için e, bazı mühendisler ne yapmışlar? Olması gereken spektrum e, binada daha az deprem kuvveti e, olsun diye e, değiştirmişler. Nasıl değiştirmişler? Manuel olarak girmişler. Misal e, bu ivme değerlerini, yani binada oluşan deprem kuvveti değerlerini e, Deprem tehlike haritalarında görünen değere göre on birim olması gerekirken elle girip sekiz birim yapmışlar, yedi birim yapmışlar. O zaman da, o zaman da bu o zaman da bu spektrum ne olmuş? Şu hale gelmiş. Biraz spektrum küçülmüş. Tabii bu küçülttükleri değere göre spektrum biraz aşağıya kaymış. Dolayısıyla on birime göre tasarlayacağınız bir bina artık sekiz birim deprem kuvvetine göre tasarlanmış. Ne olmuş? Ee, daha az donatı çıkmış. Ee, daha küçük kesitler çıkmış. Daha sonra da işte bunlar e, çıktı formatları atıyorum P D F'e çevirip elle düzeltilerek ilgili idareye verilmiş. E başka ne yapılmış? Mesela sönüm oranı değiştirilmiş. Sönüm oranı daha da büyütülmüş. İşte yüzde beş olması gerekirken yüzde on, yüzde yirmi, yüzde kırk, yüzde elli, yüzde altmış seviyelerine getirilmiş. Dolayısıyla bu sönüm oranından dolayı da e, binanın e, <clears throat> binada oluşacak deprem kuvvetinin ve dolayısıyla ivmenin daha e, küçültülmesi sağlanmış. Yine buna benzer yine buna benzer bir spektrum elde edilmiş ve buna göre tasarım yapılmış. Başka ne yapılmış bu spektrumun e, azalması için veya binadaki deprem kuvvetinin azalması için? Spektrum çarpanı denilen bir değer var yazılımlarda. Spektrum çarpanı. Bunun bir olması gerekmekte. Çünkü bir olduğu zaman direkt deprem yönetmeliğindeki ve Türkiye deprem tehlike haritalarına göre verilen e, ivme değerleri birebir yansıtılıyor ve binada da buna göre deprem kuvveti çıkıyor. Ama siz bu çarpanı sıfır nokta beş yaparsanız veya sıfır nokta dört yaparsanız gerçekte bu on olması gereken şey, ben spektrum çarpanını sıfır nokta beş yaptığım zaman buradaki her değer sıfır nokta beş ile çarpılarak yeni bir spektrum oluşturuluyor ki o da yapılmış. İşte sıfır nokta beşe çarparak oluşturduğum spektrum. Burası on birimde. Gerçek olması gereken spektrum çarpanı buydu. Şimdi ben bunu sıfır nokta beş ile çarptım. Gerçekte neye düştü? beş birim çıktı, düştü. Hatta ben bunu sıfır nokta bir dersem, bunu sıfır nokta bir dersem benim spektrum şu bile olabilir. Bu da sıfır nokta bir spektrum çarpanı. Yani binada oluşan deprem kuvveti bir. Dikkat ediyorsanız iyice azaltmak e, bunda da mümkün. Yani on birim binaya deprem kuvveti gelmesi gerekirken ivmeye göre artık bir birime göre tasarım e, yapılabilmekte. Bu spektrum çarpanıyla da oynanarak. Yani bu tür şeyler yapılarak spektrum binada oluşan deprem kuvveti e, Azaltılmış. Azaltılınca da dolayısıyla deprem kuvveti e, azalınca e, kesitlerimiz biraz daha küçülmüş, donatılar biraz daha küçülmüş. İşte burada olması gereken bir bina belki de buraya inmiş ya da buraya inmiş ve daha küçük deprem kuvvetleriyle e, çalışılmış. Tabii bunu e, gerçek duruma vurduğum, vurduğumuzda da binanın yönetmeliğe aykırı olarak, hileli olarak e, tasarlandığı e, sonuca e, çıkıyor. Olay e, özet olarak e, buydu. Peki aklımıza şu geliyor şimdi, böyle bir sürü bina var ve bunlar e, tasarlandı. Bunlar tasarlandı, e, bitti. İmalatları bitti. Belki bir kısmı yıllar önce bitti, bir kısmı e, yeni bitti. E, peki bunlar ne olacak? Bu binalar e, ne durumda, ne olacak? E, ona bakacağız. Bugünkü zaten dersimizin e, konusu da o. Hemen şunu bir düşünmemiz lazım. Bu şekilde hileyle tasarlanmış, hileli bir şekilde bir takım kuvvetleri küçülterek e, tasarlandığı binalara direkt sizin güvensiz demeniz veyahut da direkt bu binaya e, mutlaka güçlendirilmesi lazım e, demeniz mümkün değil. E, evet, güçlendirilecek olan çıkabilir veyahut da e, korunacak olan herhangi bir işlem yapılmadan, e, yapılmadan e, korunacak olan da olabilir. Ama direkt olarak biz bunlara e, güçlendirilecek e, bina diyemeyiz e, veyahut da çok e, panik e, yapmamıza e, gerektirmez. Artık bu binalar ne dedik? Mevcut bir bina. Yapılmış, karkası bitmiş bir kısmının, bir kısmının belki de içinde oturuyorlar. Mevcut bina. Artık deprem yönetmeliğinde e, bunların yeri e, yeni yapılacak bina bölümleri değil, T B D Y iki bin on sekizin on beşinci bölümü. on beşinci bölüm ne? Mevcut binaları kapsıyor. E benim binam mevcut mu? Evet, benim binam mevcut. E, tasarlanmış, hileli ya da normal tasarlanmış. Bir takım değişiklikler de olsa işte betonu dökülmüş, yerinde duran bir bina. Dolayısıyla artık buradaki bina, e, buradaki bina mevcut bir bina hükmünde. Dolayısıyla ben de on beşinci bölüme göre e, bunu e, gerekli işlemleri yapmam lazım. on beşinci bölüm mevcut binaları e, kapsıyor dedik.
on beşinci bölüm herhangi bir binanın, bu Çorum'daki bu binalarda dahil, performans analizi yapılmasını öngörüyor. Performans analizi nedir? Performans analizi şudur. Ee, mevcut neyse, ne kadar beton varsa, ne kadar donatı varsa, içinde ne kadar donatı varsa, taşıyıcı sistem neyse, bunun birebir modellenerek söz konusu bölgede olacak bir depremde e, binanın davranışı ve hasar durumu. Kısacası performans analizi dediğimiz şey, e, deprem olmadan ilgili binada e, yapılacak olan hasar tespiti. Yani deprem olursa benim bu binamda acaba ne olur? Nerelerde hasar oluşur? Bunun tespiti. Performans analizinin anlamı bu. Dolayısıyla buradaki Çorum'daki bu binalar içinde e, veyahut da şüphelenilen her türlü binada da e, direkt on beşinci bölüme göre bir performans analizi yapılmalı. Ancak bu performans analizi yapılırken şuna da dikkat etmekte fayda var. Direkt belediyedeki veyahut da ilgili yapı denetim şirketindeki e, onaylı projeleri e, alıp, onaylı projeleri alıp direkt oradaki donatı miktarına, beton dayanım değerlerine, işte kesit rigidliklerine girmekten e, girmeyi kastetmiyorum. Buradaki performans analizi tamamen on beşinci bölüme göre yapılmalı. İlk başta e, bura hangi binada yapılacaksa kat maliklerinin veyahut da kat maliğinin bunu istemesi yeterli. E, süreç yargıda e, illa yargının sonucunu beklemek gibi bir şey yok. Kat malikleri, kat malikleri e, binalarını performans analizine e, bir an önce e, sokabilirler. Bunun için de dediğim gibi sadece projedeki değerleri e, alıp e, girmek e, pek doğru değil. Peki nasıl yapılacak? on beşinci bölümde e, verilen kıstaslar uygulanacak. Nedir? Her kattan üç tane karot alınacak. Bazı kolonların, ki bunlar T B D iki bin on sekizde kaç tane kolon olduğu belirtiyor. Perdelerden, kolonlardan. Paspayları sıyrılıp içindeki donatılar sayılacak. Bazı kolonlarda röntgen çekilip görüntülenip içindeki etriyeye e, ve düşey donatlara veya yatay donatlara bakılacak her kattan. Her kattan en az üç tane olacak ve binada da en az dokuz tane karot alınmış olacak. E, bunlardan alınan değerlere göre e, bina modellenecek. Tabi zemin etüdü de e, yapılmış olmalı. Modellenecek e, ve ona göre performans e, analizine e, gidilecek. Bu bilgiler doğrultusunda performans analizine gidilecek. Yoksa ben binayı yapmıştım, binamın işte değerleri buydu, projeyi alırım, projeyi aynen e, sisteme yüklerim ve ona göre performans analizi yaparım. E, bu doğru değil. E, çünkü bina yapıldıktan sonra e, bina yerinde bir takım sıkıntılar da olmuş olabilir. Beton en basitinden kürü yapılmamış olabilir. Beton daha büyük dayanıma sahip olabilir. Beton belki e, dayanım değerinden de daha düşük değere sahip olmuş olabilir. Ekstradan bir takım imalatlar da yapılmış olabilir. Bunların hepsinin görülmesi için on beşinci bölümdeki e, bu şartların uyulması lazım. Yani bizzat gidip yerinden karot alınacak, bizzat sıyrılacak, e, bizzat röntgen çalışmaları yapılacak. Binanın e, taşıyıcı sisteminin e, içeriği e, tamamen görünecek ve bu bilgiler doğrultusunda e, modellenip performans e, analizine e, gidilecek. Bu performans analizi neticesinde bu performans analizi neticesinde e, binanın bölgenizdeki tasarım depremine göre durumu, nerelerde hasar oluşup oluşmadığı belli olacak. Bu performans analizini yaptırmanız için bölgenizdeki yapı denetim kuruluşlarından, e, kurumsal mühendislik firmalarından ve belediyeden yardım alabilirsiniz. Onlar size gösterir. E, bu performans analizi neticesinde mevcut binanızın hileli tasarlanmış veyahut da düzgün tasarlanmış fark etmez. Binadaki deprem anındaki e, durumu e, ortaya e, çıkacak. Eğer yeterli performansa sahipse, ki çıkabilir, yeterli performansa sahip çıkabilir. Binanızın güçlendirilmesine gerek yok. O şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz. Ama bu bilgilere göre yaptığınız performans analizi neticesinde binanızda e, yeterli güvenlik sağlanmadıysa, yani kontrollü hasar sağlanamadıysa, e, beklediğimizden daha fazla e, hasar olmuşsa, e, o takdirde binanın e, güçlendirilmesi e, düşünülebilir. Burada ben neden e, hileli tasarım bile yapılmış olsa her binanın güçlendirilmesi gerekmeyebilir diyorum. Onun da nedeni şu. E, acaba e, bu tasarımlarda deprem ivmesi ne kadar küçültüldü? Spektrum ne kadar küçültüldü? Sönüm oranı ne kadar büyütüldü? E, bunların hepsi önemli. Veyahut da spektrum çarpanı ne kadar küçültüldü? E, bunların hepsi e, bunda önemli. Ayrıca e, binanın büyük veya küçük olması, hileli bir tasarım bile yapılmış olsa, e, nispeten küçük binalarda, az katlı binalarda, e, kesitlerde biraz büyükse hep minimum e, Genelde diyelim minimum pursantajla elemanlar geçildiği için bunlar da güçlendirmede gerekmeyebilir. Yani siz tasarımda ne kadar da e, bir şeyleri küçültseniz, hile yapmaya da çalışsanız yönetmeliğin verdiği bir takım minimum kurallar vardır ve onlar mutlaka e, uygulanmıştır. Dolayısıyla e, bu bağlamda onlarda e, herhangi bir e, sıkıntı olmayacağı için belki de e, bu küçük binalar, işte bir katlı, iki katlı, üç katlı, belki de dört katlı binalar e, güçlendirmeye gerek olmadan mevcut durumu performans analizini sağlayabilir. Ya da binanın taşıyıcı sistemi çok simetrik düzenlenmiştir. Bina düzgündür, kutu gibidir. Bu binalarda da güçlendirme gerekmeyebilir. Veyahut da çok perde konmuştur. Gereğinden fazla perde vardır. Veyahut da perdeli bir çözümdür. Perdeler hem de bina düzgün olduğunu da düşündüğümüz zaman, binanın düzgün olduğunu da düşündüğümüz zaman e, gerekli güvenliği sağlayabilir ve bu tür binalarda da güçlendirme e, gerekmeyebilir. Çünkü performans analizinde minimum koşullar şunlar bunlar e, yeni yapı tasarımında gibi değildir. Yerinde ne varsa o uygulanır ve o varken binanın deprem anındaki performansına bakılacağı için e, bir takım e, binalarda da e, bu dediğim e, şartlardan dolayı güçlendirme gerekmeyebilir. Hatta zeminin bile önemi vardır. İyi bir zeminde, çok sert bir zeminde ki Z A zemin diyebiliriz bunlara, tasarlanmış, hileli de olsa tasarlanmış bir binayla Z E'de, yani çok bozuk Z E'de tasarlanmış bir binanın durumu ve oluşacak deprem kuvvetleri aynı değildir. Her ne kadar burada spektrum bile küçültülmüş olsa, spektrum bile küçültülmüş olsa, yani hileli bir tasarım daha yapılmışsa, daha az donatı, daha küçük kesitler ve dolayısıyla belki de minimum bir takım donatıların, statikçe gerekli olan donatının yeterli olması, belki de güçlendirme gerektirmeyecek durumlar ortaya çıkabilir. Dolayısıyla hileli tasarım bile olmuş olsa hemen binanızın güçlendirileceği konusunda bir karar vermemeniz gerekiyor. Güçlendirilebilir, güçlendirilmeyebilir. Bunun doğrusu bu dediğim şekilde performans analizi yapmaktır. Diyelim ki performans analizi yetersiz geldi. Yetersiz geldiği anda da o zaman ya eleman bazında yetersizliğin derecesine göre ya veyahut da bütün sistemi güçlendirecek şekilde bir güçlendirme uygulanabilir. Buna zaten ilgili mühendisler karar verebilir. Bu güçlendirme yapıldıktan sonra bu dediğim bazlarda tekrardan performans analizine sokulup ikinci bir performans analizine ve binanın güçlendirildikten sonra yeterli performansa, deprem performansına sahip olup olmadığı anlaşılabilir. Bu tür işlemler için hemen ilgili bina veyahut da binasından şüphe duyanlar hiçbir şeyi beklemeden direkt performans analizi için bu dediğim çalışmalara başlayabilirler. İşte karot çalışmaları, sıyırma çalışmaları. Profesyonel firmalarla oradan anlaşıp benim işte performans analizi yaptırmam gerekiyor demeleri yeterli. Yani bunu yapmak için illa işte benim binam hileli tasarlanmış mı? Benim binamda kuvvetler daha düşük alınmış mı? Benim binamda donatı daha az kullanılmış mı? Bunları bilmenize gerek yok. Bunları bilseniz de bir şey ifade etmiyor. Bunları bilseniz de bilmeseniz de yapılacak işlem aynı. Onun için dedim, bunları bilip bilmemenize gerek yok. Esas olan yerindeki mevcut imalatın performansının ne olduğu. Bu da dediğim şekildeki bir performans analiziyle anlaşılabilmekte. Hem yerindeki tespitler hem mevcut projeler. Dolayısıyla sadece projelere dikkat etmeyip yerinde de karotlar alınıp, sıyırmalar yapılıp, röntgenler çekilip ona göre bir model yapılıp performans analizine bakılıp binanızın deprem performansı hakkında bilgi edinmeniz mümkün. Dediğim gibi hiçbir şey beklemeden direkt hemen bunlara bak başlayabilirsiniz. İlgili kurumlardan, belediyeden, yapı denetim şirketlerinden, kurumsal mühendislik bürolarından bu konularda yardım almanız mümkün. Şunu da belirteyim. Güçlendirme işlemi, güçlendirme işlemi ruhsata tabi bir işlemdir. Performans analizi yaptırabilirsiniz. Direkt performans analizi yaptırabilirsiniz. Güçlendirme çıktığı zaman güçlendirme işlemi de ruhsata tabi bir işlemdir. Direkt güçlendirme yapamazsınız. Bunlar yine projeye bağlanır. E, projeye bağlanır. Güçlendirme ruhsatı alırsınız ve ondan sonra e, güçlendirme imalatına başlayabilirsiniz. Güçlendirme imalatınız da bittikten sonra iskan, yani yapı kullanma izin belgesi içinde e, ilgili kuruma başvurup e, yine yapı kullanma izin belgesi ve iskan belgesi e, alabilirsiniz. Ayrıca şunu da belirteyim. E, Konu yargıda bir takım e, çalışmalar da yapılıyor. Hangi projelerde ne tür e, hileler yapılmış olabilir veyahut da bu şekilde e, tasarım hileleri yapılmış olabilir. Bunlar da yakında aydınlığa kavuşacak. E, ilgili mühendisler hakkında da e, dava açma e, hakkı e, bu kişilerin e, var. Yapılması gerekli olan işlemleri kısaca size anlatmaya çalıştım. E, iyi çalışmalar dilerim.